on yedi polar ve bir tane pancar on kilo şu anda. Kıymetli misafirlerimiz, kürsüye doğru böyle e, yaklaşarak, yani şu alanda, karşıda. Hı hı. Hanımefendiler, sizler de buyurun efendim. Buyurun tören alanına. Buyurun. Eyvallah. Hüseyin Başkan da sizleri çok seviyor. Şöyle efendim, şöyle alacağız. Bakın şöyle. Şöyle. Şu alanı boşaltalım. Buyurun efendim, şöyle. Şu şeritten itibaren şöyle. Biraz daha şu şeritten sonrasını alacağız. Buyurun efendim. Evet. Evet. Şöyle olacağız efendim. Şöyle. Biraz daha geriye alalım. Evet. Şu bu arada kurdele falan kesilecek. Şöyle biraz daha geriye. Buyurun efendim. Şöyle. Buyurun. Buyurun. Biraz daha şöyle. Hanımefendiler burada kalsın. Buyurun efendim. Siz de şöyle geriye alalım. Evet. Evet.
Merhaba. Çok şükür siz de iyisiniz inşallah.
Evet, davul zurna ekibi. Bugün coşku var dünyada. Bugün bayram günü. Buyurun efendim. Program mı başlatalım? Peki. Evet, programımızı başlatacağız. Sizleri şöyle alalım efendim lütfen. Karşıya doğru. Karşıya doğru geçelim. Şu alanda boşaltalım. Buyurunuz efendim. Karşıya doğru alıyoruz. Evet. Evet. Sayın Belediye Başkanım, ilçe protokolümüzün çok değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşlarımızın ve siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, Kayseri Pancar Kooperatifimizin Sayın Başkanı, Kayseri Şekerimizin Sayın Başkanı, Sayın Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Genel Müdürüm ve çok kıymetli Bünyanlı hemşehrilerimiz, çiftçilerimiz, Bünyan Bölge Müdürlüğü Hizmet Binası ve Tarım Market açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri öncelikle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının anısına, saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Lütfü Özsalak Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanı, Sayın Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı, Sayın Hüseyin Akay Başkanım, Bünyanımızın gururu, büyüğümüz, örnek aldığımız, yapmış olduğu işlerle bugün burada bunun mutluluğunu yaşamaktayız. Sayın Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, değerli çiftçi, Ziraat Odası Başkanı arkadaşlarımız, Yönetim Kurulu ve Meclis üyesi, saygıdeğer muhtarlarım ve en önemlisi emektar çiftçilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün burada mutluluğunu yaşadığımız e, arsanın ana temelinde emeğe geçen, aramızda bulunan Hakkı Paksoy abinin de her zaman olduğu gibi her yerde söylemekten gururla andığımız almış olduğu arsanın üzerine biz sadece Hüseyin Başkanımla gidip gelip bu projeyi temin ettik. Bu dönemlerde bu arsayı bize emanet eden saygıdeğer başkanımıza da sonsuz teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, Bünyan'da bildiğiniz üzere bölge müdürlüğümüz yoktu. Tarım Market'le beraber Bünyan'da yer olarak, konum olarak bizim de sizin de belediye başkanımızın e, arsa içerisindeki birçok e, düzenleme yapılıp geçmişteki Ahmet Uğur abiye bizzat evine giderek bu arsanın çözümünde emek veren saygıdeğer belediye başkanımıza da sonsuz bir çiftçilere biz adımıza teşekkür ediyorum. Bölgemizdeki bulunan açılışa katılımlarınızdan dolayı hepinize hoş geldiniz diyor. Fazla sözleri uzatmıyorum, saygılar sunuyorum.
Evet. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Özkan Altun Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Evet. Bünyan e, Pancar Ekicileri Kooperatifimiz, Kooperatif Başkanımız Hüseyin Akay öncülüğünde Kayseri Şeker Bünyan'ımıza yaptığı bu büyük yatırımın açılışını gerçekleştirmek üzere buradayız. Öncelikle Kayseri Şeker ailesi olarak Bünyan'a vermiş olduğunuz değerden dolayı Hüseyin Akay Başkanımın öncülüğünde tüm Kayseri Şeker ailesine teşekkür ediyorum. Bünyan her gün, her geçen gün üstüne koyarak gelişmeye devam ediyor. İlçemizi geleceğe taşıyarak çehresini değiştirecek ulaşım ve altyapı çalışmalarının yanı sıra sanayi sitesi, ticaret merkezi, devlet hastanesi, çöp transfer istasyonu, su arıtma merkezi, mini terminal, kapalı pazar yeri, son olarak da Kayabaşı Cam Seyir Terası gibi değerli yatırım ve projeleri yap, yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bu anlamda Kayseri Şeker, Bünyan Ziraat Odası ve Bünyan Belediyesi işbirliğiyle, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Burada e, başta Ziraat Odası Başkanımıza da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Daha önceki başkanımız dahil olmak üzere Bünyan'a yapılan her yatırımda emeği geçen, tuzu olan bütün herkese ayrı ayrı e, teşekkürlerimi sunuyorum. Hüseyin Akay Başkanımız da ilçemizdeki bu güzel yatırımı gerçekleştirmek için talimatlandırdı. Biz de Bünyan Belediyesi olarak her türlü desteği verdik, vermeye de devam edeceğiz. Burada Ahmet Uğur ve Yaşar Uğur abime de bu, bu projede emekleri geçtiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Tarım Market ve içerisinde idari hizmet binası, yeni konutlar ve iş yerlerinin bulunduğu bu değerli yapı, ilçemizdeki gelişim ve değişime katkı sağlayarak Kayseri Şeker'in ve Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Akay'ın bize vermiş olduğu kıymeti gösteren bir değerdir. Bu konuda da hepinize, bütün çiftçilerimize de hayırlı olsun diyor ve hayırlı hizmetler vermeyi nasip ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi alkışlarınızla Bünyan'ın yiğit evladı, çiftçinin göz bebeği, liderimiz, başkanımız Sayın Hüseyin Akay'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Bünyan Belediye Başkanımız, e, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, il müf-, ilçe müftümüz, Ziraat Odası başkanlarımız, Taşıyıcılar Kooperatif başkanlarımız, muhtarlarımız, aziz hemşerilerim, değerli e, hanımefendiler, beyefendiler ve aziz çiftçi kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. Mutlu, mutlu bir vesileyle bir aradayız. Ee, gurur duyuyorum işin doğrusu. Başlangıçta e, şunu hissettim hep. E, temel atma, bundan on yedi ay önceki temel atmada da bunu ifade etmiştim. İnsanın memleketine yatırım yapması ne kadar zormuş diye. E, o zorluğu yaşadık ama şimdi onun mutluluğunu yaşıyoruz. Onun için bu mutlulukta e, katkısı olan, etkisi olan başta Bünyan Belediye Başkanımız, e, Ziraat Odası Başkanımız, önceki Ziraat Odası Başkanımız Hakkı abi, e, Ahmet Uğur, Yaşar Uğur e, abilerimiz, e, onlar e, hepsi bu e, yatırımın gerçekleşmesinde gerçekten bize önemli destek verdiler, katkı sağladılar. Ben gönüllerine, yüreklerine sağlık diyor. Hepsine teşekkür ediyorum huzurunuzda. E, bu tabii yatırımlar ancak hep beraber gerçekleşebiliyor. Bu başarı birlikte sağlanabiliyor. E, kolay da olmuyor ama dünyanın girişine, dünyana değer katan böyle bir tesisi kazandırmış olmak gerçekten hepimiz için gurur vesilesi. E, biraz önce söylediğim gibi e, bu yatırımı işte e, başlatmadan önce epey bir uğraştık. Yıllarca uğraştık aslında da. E, Nazif abinin, Nazif Özoğlu'nun e, mekanında, e, evinde aslında ya da binasında e, yıllardır kirada oturuyordu. Koskocaman Kayseri Şeker'in Bünyan Bölge Müdürlüğü'nün böyle bir mekanda olması İçime sinmiyordu, içimize sinmiyordu işin doğrusu. Kazandıralım diye, bir böyle tesis kazandıralım diye uğraştık. Neyse, kısmet bugüneymiş. on iki sene sonra da olsa bu başarıyı gösterdik. Tabii bu başarıda Kayseri e, Şeker Fabrikası'nın ve Kayseri Pancar Kooperatifi'nin yönetiminde görev alan bütün arkadaşlarımızın da e, özellikle iradeleri e, var. Onların etkileri, katkıları var. Onlara da hasreten teşekkür ediyorum huzurunuzda. Bu tesis e, tabii iki bloktan oluşuyor. E, bu iki bloktan A blokta yirmi dört adet, yan tarafta yüz elli metrekarelik e, dairemiz var ve on adet dükkan var. Bu on adet dükkan e, buranın e, arsa karşılığı olarak, kat karşılığı olarak e, Ziraat Odamıza tahsis edilmiş durumda. İnşallah onlara teslim edilecek. Ufak tefek herhalde eksikleri var. O tamamlandıktan sonra onlara teslim edecek. İnşallah onlar da hayrını görsünler. Oradan e, Bünyan Ziraat Odası da iyi bir gelir elde eder, ümit ediyorum. E, kiraya vermek suretiyle, belki de kendisi faaliyet yapmak suretiyle bunu gerçekleştirir. E, bu B blokta da şu anda açılışını yaptığımız B blokta da dört yüz metrekare tarım marketimiz var. Tarım market e, Kayseri Pancar Kooperatif tarafından işletilecek. iki yüz metrekare de e, Pancar Bölge Müdürlüğü, Kayseri Şeker'in Pancar Bölge Müdürlüğü var ve üzerinde de seksen beş metrekarelik bir lojman e, bulunuyor. Bunlar toplam, bu arazi toplam üç bin üç yüz doksan sekiz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş durumda. E, yirmiye dört iki bin yirmi bir tarihinde buranın yer teslimini yapmışız müteahhide. bir altı tarihinde de o zaman e, Sayın Özhaseki Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç, e, onların da katıldığı bir temel atma töreni gerçekleştirmiştik. E, o gün bugün de hızlı bir şekilde tabii e, müteahhit firmada elinden gelen gayreti gösterdi. Ben onlara da özellikle e, ciddi, disiplinli e, ve e, özverili çalışmalarından ve e, zamanında yetiştirmelerinden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. E, bu projenin toplam bedeli e, on dört milyon yüz bin liraya e, mal oldu. Toplam olarak bu kadar bir bedeli var. Tabii burada yirmi dört tane daire var. Bu yirmi dört daireden aşağı yukarı herhalde on beş tanesi falan satıldı. dokuz tanesi kaldı. E, satılmak üzere bekliyor daha doğrusu, kaldı derken. E, burada böyle güzel bir yerde ev sahibi olmak isteyen değerli hemşerilerimize duyurulur bu vesileyle. E, Çünkü işin doğrusu benim de içimden geçmedi diye samimi olarak bu duygumu da paylaşmak istedim. Dedim ki yani bu kadar güzel bir binada hiç olmazsa bir bünyanlı olarak benim de bir dairem olsun diye düşündüm. İçimden geçti de. Sonra işin başkanın dedikodusundan da korktuğum için uzak durdum işin doğrusu. Ama e, böyle dedikoduya muhatap olmayacak insanların e, almasını tavsiye ederim. E, ve biz tabii e, burada bu tesisi yapmakla aslında e, Ziraat Odamıza on tane dükkan kazandırmanın yanında bu tesis de neredeyse bize başa baş bir maliyete gelmiş oldu. Yani ortaya bir güzellik çıktı, bir başarı çıktı. E, bu başarı hep beraber çıktı. E, Allah razı olsun. Biz daha önce Bünyan'da e, lisanslı depo yapmak için teşebbüse geçmiştik yıllar öncesinde. iki bin on beş yılında Boğazlıyan'a Şarkışlı'ya Develi'ye yaparken yirmi bin tonluk da Bünyan'a yapalım dedik. O bir türlü başarılamadı. Ee, yani e, onun ayrıntısına girmeye gerek yok. Biz niyet ettik, kararını aldık. Kayseri Şeker olarak kararını aldık. Ee, teşebbüse geçtik ama mümkün olmadı. Şimdi e, iki bin on beş yılında bizim o zamanki öngörümüzün ne kadar doğru bir öngörü olduğunu bu sene daha iyi anladı. Herkes daha iyi anladı. E, Boğazlıyan'da bu tenekeleri buraya niye diktiler diyenler e, öncelikle ürünlerini orada değerlendirmeye başladılar. Ve onun üzerinden de e, ticaret yapmaya başladılar. Ve bu sene ilk defa bu pandeminin de etkisiyle ya da dünyadaki işte gıda krizinin de etkisiyle e, depolar e, tam doldu. Bu sene ilk defa doldu. Hatta fazlası olsaydı fazlası da dolabilirdi. E, işte biz iki bin on beş yılında bunu öngörmüştük. Bünyan'da bu nimetten faydalansın diye öngörmüştük ama maalesef kısmet olmadı. E, belki ilerleyen zaman içerisinde zaten lisans depolarının ne kadar önemli olduğu e, herkes tarafından görülüyor, anlaşılıyor. İlerleyen zaman içerisinde e, inşallah buna da bir fırsat buluruz. Bir arazi bulursak başkanım, buraya zor bulmuştuk e, bölge müdürlüğü için. İnşallah. Efendim? Öyle mi? <laughs> İyi, hemen yakınmıştı aslında. Buradan şöyle bakınca görülecek mesafedeymiş. İnşallah kısmet olur. Onu da yaparız. Ee, en azından on iki senedir e, bu görevi sürdürüyorum. Bugünden yarın Allah'tan başka kimse bilmez. Yani bir gün daha kalabilir miyiz, kalamaz mıyız onu Allah bilir. Ama hiç olmazsa bu tesisi kazandırmakla, Bünyan'ımıza kazandırmakla gözüm arkada kalmamış olacak. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Onun güzelliğini yaşıyorum.
Ha, kısmet olur, kısmet olur. Buraya bir lisans depo da yaparız. Diğer ilçelerimize de zaten e, sıradan böyle yapmaya çalışıyoruz. İşte yakında inşallah belki Sarıoğlan'a yem fabrikası yapılması konusunda teşebbüsümüz var. İşte Gemerek'te çiftlik yapıldı, arkasından şimdi yine oraya bir tarım market e, ve petrol istasyonu yapılıyor. Buna benzer yakın çevremizdeki ilçelerimize de, faaliyette bulunduğumuz ilçelerimize de yatırımlar devam ediyor. Boğazlayan'a yine organize sanayi bölgesine e, yeni bir yatırım e, niyetimiz var. E, teşebbüse geçtik, arsasını aldık. Yeni Fakılı'ya çiftlik projemiz var. Buna benzer yani e, aslında dünyada e, krizin devam ettiği, finansal krizin, ekonomik krizin, sorunların devam ettiği ortamda Kayseri Şeker hem işini en iyi şekilde yapıyor, hem de bu yatırımları yapacak gücü kendisinde buluyor. Allah'a şükür bu gücü bize kim veriyor? Öncelikle çiftçilerimiz veriyor, çalışanlarımız veriyor. Hep beraber bize gönül veren, bizi destekleyen insanlarımız veriyor. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah bunları başarma gücü versin. Şimdi kampanya dönemindeyiz. İşte e, pancarları sökmüşler, getirmişler. Ne kadar güzel böyle e, on kiloluk, e, her biri on on iki kiloluk pancarlar e, ve şeker oranı da on yedi. E, ben Yakup'un Hakkı abiye dedim ki parayı koyacak yeri bulamazsınız. Eğer bu şekilde on yedi şeker oranı çıkıyorsa dedim. E, Allah bereket eylesin, emeğiniz zayi olmasın. Zaten bizim de istediğimiz o. Çiftçinin Türkiye'de hak ettiği gelire kavuşması, hak ettiği geliri kazanması. İnşallah parayı koyacak yer bulmakta zorluk çekersiniz. İnşallah bu kadar kazanırsınız. Temenni ediyorum. Biz de bunun için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ee, bu geçtiğimiz Aralık ayından bu tarafa on aylık süre içerisinde çok ciddi bir mücadele verildi. Ee, bu pancar e, avans fiyatları, pancar taban fiyatları işte tarihinde ilk defa Aralık ayında, Ocak ayında tespit edildi, belirlendi. E, çiftçi neredeyse pancardan uzaklaştığı bir ortamda yeniden pancara döndü, pancar ekildi. E, şimdi inanıyorum ki açıklanan fiyatlardan e, herkes memnun. Memnun musunuz? Vallahi zayıf, zayıf kaldı alkıştan. Niye zayıf kaldı bilmiyorum.
Öyle mi? Necmettin. Necmettin buradan buradan bulamazsak olur. Orası olur. Orası, orası da Bünyan yani. Tuzhisar'la Bünyan'ın bir farkı yok. Orası da Bünyan yani.
Kayseri Şeker ayrıcalığını gösterecek inşallah başkanım.
Evet. Efendim?
Kayseri Şeker ayrıcalığını gösterecek. Fiyat farkı vererek.
Evet. Ee, e, yani e, fiyatı biraz böyle az mı buldunuz bilmiyorum da e, diğer ürünlerle karşılaştırıldığı zaman aslında pancardan bu sene iyi para kazanılacak. Onun için diyorum ki inşallah paraya koyacak yer bulamazsınız. E, kapılara, sokaklara saçılır falan diye. E, bin dört yüz elli lira artı bunun üzerine işte primleri, e, küspesi şunu bunu koyduğumuz zaman neredeyse pancar alınan para kazanır duruma geldi. Benim endişem gelecek sene, çünkü ben Turhalı falan da geziyorum, başka bölgelerde geziyorum. Orada da soruyorum. Ay çekirdeği ekenler bu sene memnun mu? Değil. Ee, işte mısır ekenler memnun mu? Değil. Değil. Ne, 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 Necmettin boş ver, hiç ayarlatma bana. Ee, değil. Gelecek sene, gelecek sene korkuyorum ki herkes pancar ekmeye başlayacak. Evdeki saksılara bile pancar ekersiniz gibi geliyor bana işin doğrusu. Evet, yani. Ee, Allah emeğinizi zayi etmesin, bereketli eylesin. Buraya kadar zahmet ettiniz, teşrif ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, ayaklarınıza, gönlünüze sağlık. Bu tesis inşallah e, bu bölgedeki bütün çiftçilerimize önemli hizmetler sunacak, katkı sağlayacak. Buradaki e, çiftçilerimizin ihtiyaçlarını en iyi seviyede karşılayacak ve en uygun şartlarda karşılama konusunda gayret göstereceğiz. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Yeni yatırımlara bunu vesile eylesin. Hepinizi katıldığınız için e, teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi dua ve kurban kesimi var. Duamızı yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın Çelebi Gün hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celal vel İkram. Burada açılışını yapmak olduğumuz bu mekanı Ya Rabbi sen hayırlara vesile eyle. Burada çalışanlara Ya Rabbi sen merhametinle muamele eyle. Bu mekanları tüm tehlikelerden, afetlerden, depremlerden sen muhafaza eyle.
Kötü niyetli, art niyetli kişilerden sen muhafaza eyle ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, bizler senin aciz kullarınız, sen ise Rabbimizsin ya Rabbi, senin yolundan bizleri ayırma. Sırat-ı müstakimde sebat gösterenlerden eyle. Hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Bu mekanın açılışında maddi manevi emeği geçenlere sen merhametinle muamele eyle. Geçmişlerine rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle ya Erhamer Rahimin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Kurban kesimi olacak. Evet.